Şimdi burada bir direniş başlattınız bugün. Ee, bu direnişi neden başlattığınızı bize açıklayabilir misiniz?
Gayet tabii. Ee, rahmetli Tamer Şeyhun arkadaşımızın vefatından dolayı, Tamer Şeyhun aleyhine ifade vermediğinden dolayı, şahitlik yaptığından dolayı beni işten çıkardılar.
Hı hı.
Tazminat kısmı bensiz yirmi beşinci maddede. Zaten e, ifadelerim var. Ondan dolayı e, dün gelip e, Tuzla Gemi İnsan Kaynakları Müdürü'yle görüştüm. Gerekli taleplerimi ilettim. Ama bana bir açıklama yapmadılar. E, bundan sonra haklı mücadelemi limter-iş Sendikası ile beraber yürütüp hakkımı alacağım, almak istiyorum.
Ee, direnişi yirmi dört saat sürdürecek misiniz? Mesai saatleri içerisinde mi yapacaksınız?
E, şey düşünüyorum. E, şimdi tersane bölgesi olduğu için burası akşam şey oluyor. O yüzden sabah başlayıp akşam direnişi devam edeceğiz ama sabah gelip akşam gitmek gibi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü saat şu an öyle.
Ee, peki sizin gibi e, hiçbir hakkı ödenmeden işten atılan işçilere e, neler söyleyeceksiniz?
Allah hakları için mücadele etmesini, geri durmasını, bu örgütlü bir mücadele olacak bu iş. Kesinlikle tek başına hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Bu direnişle birleşe birleşe kazanacağımız bir direniş. limter-iş işte yanlarında olmasını tavsiye ederim tersane işçisi arkadaşlar.
Hı hı. Yasal süreci başlattınız sanırım.
Tabii. Evet, yasal süreç başlandı. İş iade davası açılmıştı.
Hı hı.
Ama yasal olarak, hukuksal olarak biliyorsunuz çok uzun bir mevzu. Tekrar iki üç sene sürebilecek bir mevzu. Malum sosyal ekonomik şartlar uygun da bunda da olmuyor.